Merhaba sevgili izleyiciler, bir Kitaptomani programında daha beraberiz. Bugün sizinle inşallah İmam-ı Gazali'nin eseri, unutulmaz eseri Mükâşefetül Kulub, Kalplerin Keşfi hakkında konuşmak istiyorum. Tabi kalplerin keşfi İmam-ı Gazali'nin daha çok tasavvuf mesleğine geçiş yaptığı ya da tasavvuf mesleği üzerine artık eserler telif ettiği bir dönemde yazdığı eser. Biliyorsunuz İmam-ı Gazali'nin ortaya çıkışı daha çok akli, mesela ak- akıl yoluyla ilerleyen asfiya bir alim. Ömrünün daha sonraki dönemlerinde ise bu akli yollar onu tatmin etmiyor. Kendini sorgulamaya başlıyor ve asıl İmam-ı Gazali diye bildiğimiz, Hüccetül İslam İmam-ı Gazali diye bildiğimiz İmam-ı Gazali tasavvuf mesleğine geçiş yaptığı noktadan sonra ortaya çıkıyor. Mükâşefetül Kulub da bu döneme dair bir eser. Daha evvel İmam-ı Gazali'ye dair okuduğum mesela Tevbe Risalesi veya işte Mişkatül Envar gibi eserlere üslup olarak benzemiyor. İmam-ı Gazali'nin bu eserde daha çok nakil yaptığını, hadislere, alimlerden kıssalara, hikayelere daha çok yer verdiğini görüyorsunuz. Böyle bir üslup farklılığı var. Onun dışında İmam-ı Gazali'yi bilmek bizim için neden önemli? Çünkü Risale-i Nur'da Bediüzzaman'ın çok atıf yaptığı, kendisinden üstadım, hocam diye bahsettiği ve hakikat dersini aldığı isimlerden birisi. Bu noktada Nur talebelerinin sanıyorum şöyle bir açlığı var. Yani Bediüzzaman Hazretleri'nin eserlerini biliyoruz ama onun nerelerden istifade ettiğini, nasıl bir gelenekten beslendiğini yeterince bilmiyoruz. Bu noktada İmam-ı Gazali okuması yapmamız da Bediüzzaman'ın beslendiği geleneği anlamamız açısından kıymetli. Tabii bütün alimleri az çok bilmemiz lazım. Peki İmam-ı Gazali kimdir diye sorarsak kendimize şöyle özet bir bilgi edinebiliriz. Hüccetül İslam namıyla meşhur, asıl adı Ebu Hamid Muhammed bin Muhammed Ahmet el-Gazali et-Tusi. Selçuk Devleti döneminde yaşıyor ve Anadolu Selçuk Devleti'nin çok önemli bir alimi. Hatta Nizam-ı Mülk kendisine çok kıymet veriyor. Onu e, Nizamiye medreselerinin en büyük hocası yapıyor. Doğum tarihi bin elli sekiz yılı. İran, yani bugün İran coğrafyasında kalan bir yerde dünyaya geliyor. Felsefi Eleştiri, Tehafütül Felasife ki en meşhur eserlerinden birisidir. Bunun haricinde İhya-i Ulumuddin gibi meşhur eserleri var. Kimya-i Saadet diye bir eseri var. Onun dışında Bediüzzaman Hazretleri'nin ona atıf yaptığı yerlere bakarsak çok var. Ama birkaç tanesini ben sizinle paylaşayım. Mesela kendisini Ebu Hanife, Şafii, Beyazıt Bistami, Şah-ı Geylani gibi isimlerle beraber asıyor, anıyor Bediüzzaman Hazretleri. Hatta ona Asfiya diyor, Muhakkikin Asfiya ve Sıddıkin diyor. Daha bunun gibi pek çok atfı var. Bu noktada demek ki İmam-ı Gazali de tanınması gereken bir isim, bilinmesi gereken bir isim. Çelik Yayınlarından çıkan Mükâşefetül Kulub'un bu tercümesi de okunulabilir, istifade edilebilir bir eser. Bir dahaki Kitaptomani'de görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.